Herkese merhaba arkadaşlar. Soru cevap yapacağımı söylemiş. Lan oğlum daha bir şey demedik, hemen bir konuya geçtik ya. Arkadaşlar hatırlarsanız soru cevap yapacağımı söylemiştim. Bizim sınıftan Tuğba diye biri var. Şu anda benim shorts videomda burada duruyor. Evet. Şimdi onun verdiği iki tane soru var. Burada sizlere onu söyleyeceğim ve cevaplayacağım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. 80 abonede kaldık. Şuradan. Yani shorts atabilirim belki ama atamıyorum ben yani. Çünkü artık uzun video atmak zorundayım. Bilgisayarda hiç shorts atılmıyor. Ya da ben atamıyorum. Anlayacağınız üzere. Böyle işte. Neyse hemen geçelim. Soru cevap video yapıyormuşsunuz. Soru soracağım demiş. En sevdiğim renk ne? En sevdiğim renk mavi. Doğum günüm ne zaman? 16 Ekim'de olacak. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Shorts'lara da yazabilirsiniz. Şimdi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.